Açtığın satışı kapatırsın. Açmadığın satışı kapatamazsın. O halde satışı kapatmak için iki şeye çok önemli dikkat etmek lazım. Müşterinin konfor bölgesine hizmet etmek ve o bölgede kalmasını sağlamak ayrıdır. Müşteriyi konfor bölgesinden çıkarmak, onu rahatsız ederek değişime zorlamak ayrıdır. Yani satışı kapatırken ya müşterinin o an yaşamaktan mutlu olduğu konfor bölgesine hizmet eden tarz üslupla satışı kapatacaksın ya da onun şu an rahatsız olduğu, yaşadığı hayatın içerisindeki o rahatsızlığını çözecek ve farklı bir alanda harika bir hayat ona yaşatacağınız bir mesaj vererek satışı kapatacaksınız. Şimdi bu noktaya müşteriyi getirdiğinizde satış kendiliğinden kapanır. Onun için satış danışmanı satışın ilk iki basamağından itibaren satış kurgusunu oluştururken müşterinin konfor alanında kalması için mi satış sürecini yönetecek? Müşterinin konfor alanından çıkması için mi satış sürecini yönetecek? Yavaş yavaş kafasında şekillendirmesi lazım. Şimdi iki temel soru satışta çok önemli. Satışın yakıtı nedir? Ve müşteriyi harekete geçiren nedir? Satışın yakıtı nedir? Satışın da bir yakıtı vardır. Nedir bunlar? Satışın yakıtı taleptir. Ne yapmanız gerekiyor? Satacağınız ürünü alan müşteriyi harekete geçirenin ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Onun için satışın yakıtı taleptir. Bunu yapabilmeniz için de müşteride önce talep, sonra da talebin niteliğini oluşturman lazım. Talebin niteliğini. Ne demek istiyorum? Müşteri talebi iki çeşittir. İhtiyaç merkezli talep, istek merkezli talep. Yani bir müşteri oturduğu yerden kalkıp hareket ederek senin sattığın ürünü iki farklı talep türüyle satın alabilir. Ya ihtiyaç duyacak gelip senin ürününü alacak ya da istek duyacak gelip senin ürününü alacak. Aynı zamanda müşterinin bu iki farklı talebinin kendi içinde ayrışımı vardır. Aciliyeti vardır. Nedir o? Müşteri için o talep acildir ya da değildir. Müşteriyi iki şey harekete geçiriyor. Müşterinin talebi, talebin aciliyeti. Ve burada dikkatinizi çekeceğim. Müşterinin ödeyeceği bedel yaşadığı aciliyet duygusu ile doğru orantılıdır. Her zaman yüksek aciliyet duygusu ürün veya hizmete ödenecek bedeli yükseltir. Satış danışmanı öncelikle o halde ne yapmalıdır? Müşterinin talebinin türünün ne olduğunu anlamalıdır. Yani talep ihtiyaç odaklı mı, istek odaklı mı? Anladı, sonra acil mi, değil mi? Bunu anlamalıdır. Şimdi bunu anlamadıktan sonra senin satış yaparsan satışın söylediğim basamaklarından birinde takılırsın. O halde ihtiyaç odaklı satış ile istek odaklı satış farklıdır. Bir ihtiyacı olan müşteriye satış yapmak her zaman kolaydır. Çünkü ihtiyacı vardır.
İhtiyaç aynı zamanda sorun demektir. Çözülmeyi bekleyen bir sorun. İhtiyaç odaklı sorun ertelenemez. Ertelen ihtiyaç sorunu büyütür. İstek ile motive olan ve istekle harekete geçen müşteriye satış yapmak, ihtiyacı olan müşteriye satış yapmaktan daha zordur. Entelektüellik gerektirir, zeka gerektirir, satışı bilmek gerektirir. İstek odaklı satış, ihtiyaç odaklı satıştan daha çok kazandırır ama. Yani esas kazanç oradadır çünkü. O halde ihtiyaç düşük fiyattan işlem görür, istek yüksek fiyattan işlem görür. İhtiyaç giderilmeyi bekler. İstek anlaşılmayı bekler. İhtiyaç giderilmeyi bekler. Çünkü sorundur, bir an önce çözülmesi gerekir. Ama istek anlaşılmayı bekler. Müşteriyi anlarsan, anladığının üzerine istek yaratırsan, istek odaklı satışı ortaya çıkartırsın. Çünkü ihtiyaç görünür, öngörülmesi kolaydır. Ama istek görünmez, öngörülmesi zordur. İşte burada satış danışmanının mükemmelliği, profesyonelliği ortaya çıkıyor. Çünkü müşterideki bir isteği görebilmek, keşfetmek, anlamak üst düzey satış bilgisi gerektirir. Yani ihtiyaç odaklı satış o halde talep karşılayan satış oluyor. Ama istek odaklı satış talep yaratan satış oluyor. Şimdi her iki satıştaki satış danışmanının tarzı, üslubu, yaklaşımı birbirinden çok farklıdır. Yani siz ihtiyaç odaklı satışın müşterisine istek odaklı satışla yaklaşamazsınız. Tersi de doğrudur. Onun için açtığın satışı kapatırsın. Açmadığın satışı kapatamazsın.